Düşünceler, duygular çıkmazındayım. Şaşkınım, çaresizim, zordayım. Kâh yağmurlar altında sırılsıklam, kâh göğe yükselen alevlerdeyim. Öyle bir yer, öyle bir zamandayım ki mevsimler karışmış. Yazda mı, kışta mıyım? Uyur uyanık kabusta, düşte miyim? Dağıldığım kumda, katılaştığım taşta mıyım? Kendimle kavga, bitmeyen savaştayım. Bir tufandan arta kalan vurgunlarda, atılmış, vurulmuş kıyılardayım. Mevsimsiz bir zaman, karışık havalardan, özgür maviliğin altında, tutulup kalmış darından, arlanmış, darlanmışım, yıkılmış, yorulmuşum. Durmaya değil, yürümeye değil. Neye kızmalı? Kime saymalı? Kimden yakınmalıyım? Bir büyük, bir büyük isyandayım. Eğil yüreğim, eğil başım. Başıma gelenin yakışmazlığındayım. Yanlışın ucunda, utancındayım. Bir yer olmalı. Bir sipere sığınmalıyım. Heyhat, ne yer, ne yar, ne dost kalmış. Bir deli derdimle, ah, bir başımayım. Bir deli derdimle, bir başımayım, bir başımayım.